Gençler merhaba. Bu dersimizle birlikte on ikinci sınıf dalga mekaniğine başlıyoruz. Haliyle A Y T konusu sözel bir konudur, basit bir konudur. Ö S Y M'nin sevdiği bir konudur. Sınavda çıktığında soru kaçırmamanız gereken bir konu. Çünkü çok fazla soru tipi yok. Belli başlı soru tipleri var. Hep aynı şeyleri çevirip çevirip sorarlar. Bu konuda göreceğimiz şeylerin günlük hayatta birebir karşılığı var. Hatta bazılarının nasıl olduğunu açıklamakta zorlanabiliyoruz. Bu dersleri hakkıyla öğrendiğimizde hepsine bir açıklama getirmiş olacağız. İlk göreceğimiz şey su dalgalarında kırınım olayı olacak. Bir kere şunu söylemem lazım. Bütün bu ünite boyunca anlatacağım olaylar dalgalar için geçerlidir. Örneğin ben şimdi su dalgalarında kırınım olayını anlattığımda bu sadece suya ait bir özellik olmayacak. Dalgalara ait bir özellik olacak. Ses dalgalarında da kırınım olayı gerçekleşebilir. Su dalgalarında da kırınım olayı gerçekleşebilir. Dalga karakteri gösteren ışıkta da kırınım olayı gerçekleşebilir. Şu anda biz konuyu su üzerinden anlatmış olacağız. Su dalgalarıyla ilgili T Y T dalgalardan hatırlamamız gereken bir şey var. Su dalgaları iki şekilde yayılabiliyorlardı biliyorsunuz. Eğer sizin dalga kaynağınız parmağınızın ucu olursa parmağınızı suya sokup çıkartırsanız dairesel yayılan dalgalar görürsünüz. Eğer ince uzun, örneğin bu kalem gibi bir cismi suya sokup çıkartırsanız bunun şekline benzeyen doğrusal dalgalar görürsünüz. Doğrusal dalgalarımızı şöyle gösteriyorduk. Böyle çizgilerin atıyorum sağ tarafa doğru gittiğini söyleyebiliriz. Buradaki çizgilerin dalga tepesi olduğunu söylüyorduk. Dalga çukurlarının da arada kesikli çizgiyle gösterilebilir ya da gösterilmeyebilir. Doğrusal su dalgalarının bu şekilde sağa doğru yayıldığını söyleyebilirim. Veya parmağımı suya soktuğum zaman bunun etrafında dairesel dalgaların yayıldığını biliyordum. Bu dairesel dalgalar doğrusal dalgaların aksine her yöne yayılan dalgalardır biliyorsunuz. Doğrusal dalgalar ise sadece tek bir yönde yayılıyor. Hepsi sağa doğru gidiyor mesela ama daireseller üç yüz altmış derece her yöne yayılıyor. Kırınım dediğimiz şey de şu. Örneğin burada bir fotoğraf görüyorsunuz. Burası deniz. Denizdeki dalgaların doğrusal dalgalar olduğunu düşünürsem, bu şekilde geldiğini hayal edersem, yazın plajlarda dalgalı bir denizde yüzüyorsanız doğrusal geldiklerini, o dalga cephelerini söyleyebilirsiniz. Bunlar şöyle küçücük bir yarıktan geçtiklerinde daireselleşiyorlar. Buradaki fotoğrafta çok gözüküyor mu emin değilim ama bu yarıktan geçer geçmez sanki o yarığa birisi parmağını sokup çıkartmış gibi ya da oraya bir taş parçası atmış gibi daireselleşiyorlar gençler. İşte bu doğrusaldan daireselliğe geçişe, tek bir yönde ilerlemekte olan dalgaların geniş bir açıyla yayılmasına su dalgalarında kırınım ismini veriyoruz gençler. Bu eğriselleşme olayı illa bir yarıktan geçerken gerçekleşmiyor. Keskin bir kenardan geçerken de oluyor. Örneğin şuradaki şekle dikkat ederseniz bakın sağ tarafa doğru giden doğrusal dalgaların şöyle bir çubuk olduğunu düşünelim. Bu çubuktan geçerken şu kısımlar geçemeyecektir değil mi? Direkt çubuğa çarpacak, yansıyacak. Bunlar geriye dönecek. Ama şu üstteki arkadaşın düz olan kısmı gördüğünüz gibi eğriselleşmeye başlıyor. Veya şu alttaki devam olan kısmın tekrar eğriselleştiğini Söyleyebilirim. Yani keskin bir yerden geçtiğinizde buradaki keskin kenarlara benzer şekilde eğriselleşme oluyor. Kırınım buna deniyor. Peki kırınımın şartı nedir? Örneğin neden açık denizde hiçbir yarık marık falan yokken doğrusal dalgalar hiç kırınıma uğramadan dümdüz gidiyorlar da küçük bir yarığa denk geldiklerinde o eğriselleşme, kırınım olayı gerçekleşiyor? Bizim su dalgalarımızın dalga boyu var biliyorsunuz. İki tepe arası mesafeye lambda diyoruz, dalga boyu diyoruz. Buradaki çizgilerin de dalga tepelerini temsil ettiğini tekrar hatırlamış olalım. Bu su dalgalarının geçtiği yarık genişliğine, yani şuraya gençler W diyorum. Eğer bu yarık yani W çok büyükse, kimden? Dalga boyundan çok büyükse o zaman herhangi bir kırınım olayı gerçekleşmez. Doğrusal gelen dalgalar burada da gördüğünüz gibi doğrusal yollarına devam ederler. Hocam bunların üstü altı nerede? Yani şu kısım nerede? Tahmin edebileceğiniz gibi bu kısım engele çarptı ve geriye yansıdı. Şu kısım nerede? Yine tahmin edebileceğiniz gibi engele çarptı ve geriye yansıdı. Geçebilenler de zaten düz geliyorlardı, doğrusal geliyorlardı. Doğrusal yollarına devam ettiler. Şuradaki keskin yerden geçerken ufak bir eğriselleşmeden bahsedebiliriz ama onu şimdilik ihmal edebiliriz. Çünkü biz burada bunun çok daha belirgin halini konuşacağız. Açık denizde niye bu eğriselleşmeyi, kırınımı görmüyoruz? Açık denizi böyle sonsuz genişlikli bir yarık olarak düşünebilirsiniz. Yani yarık o kadar büyük ki doğrusal dalgaların dalga boyu çok küçük kalıyor onun yanında. Dolayısıyla doğrusal dalgalar açık denizde dümdüz ilerlerler. Herhangi bir eğriselleşme olmaz. Yarık daraldıkça ne olur? Örneğin buradaki yarık genişliği sizin dalga boyunuzla eşit hale geldiğinde yaklaşık işte bu eğriselleşme belirginleşmeye başlıyor. Sizin dalga boyunuz daha büyük hale geldiğinde bu eğrisellik artık iyice artıyor. Tam bir kırınım olayı gerçekleşiyor. Kırınımın çok belirgin olması için, kırınım etkisinin arttırılması için suyun dalga boyunu arttıracaksınız. Yarık genişliğini azaltacaksınız. Mümkün olan en büyük dalga boylu su, mümkün olan en küçük yarıktan geçerse çok belirgin bir eğriselleşmeden bahsedebiliriz. Hemen bu noktada test kitaplarında ya da A Y T sınavında karşımıza çıkabilecek olan soru tiplerini konuşalım gençler. Bütün konuyu aslında hallettim şu an. Şu şartı bilen soru kaçırmaz. Ve dolayısıyla bütün sorular da bu şart üzerinden geliyor. Dalga boyunu arttırmam lazım ki kırınım olsun. Yarık genişliği minimum olması lazım ki kırınım olsun. Dalga boyu nasıl arttırılır? Bunu anlayabilmek için T Y T dalgalar bilgilerine ihtiyacımız var gençler. T Y T dalgalarda şöyle bir bağıntımız var biliyorsunuz. Dalga boyu eşittir dalgaların yayılma hızı çarpı dalgaların periyodu veya dalga boyu eşittir dalgaların yayılma hızı bölü frekans. Kırınım olsun istiyorum. Dalga boyunun artması lazım. Dalga boyu nasıl artar? Dalga boyunu dalgaların hızını arttırarak arttırabilirsiniz. Tabi periyot sabitken. Dalgalarda hız neye bağlıydı gençler? Dalgalarda hız ortama bağlıydı. Biz şu an su dalgalarından bahsediyoruz. Su dalgalarında ortamdan kastımız neydi? Derinlik, sığlıktı. Yani siz bu deneyi yapıyorsunuz. Bir dalga leğeniniz var, bir su birikintiniz var. İşte yarıklar koydunuz. Kırınım olayı gerçekleşiyor. O dalga leğenine su eklerseniz, yani su Derinleşirse hız artar, hız artarsa dalga boyu artar, kırınım olayı gerçekleşir. Veya ne yapabilirsiniz? Dalgaların periyodunu arttırırsınız. Periyotla frekans ters ya da frekansı azaltırsınız. Bu iki işlem de su dalgalarının dalga boyunu arttıracaktır. Peki bu periyot frekans nasıl belirleniyordu? Yine T Y T bilgilerini hatırlayalım. Dalgaların periyodu ya da frekansı dalga kaynağına bağlıdır. Onu oluşturan kaynakla ilgili bir şeydir. Su dalgasını bu kalemle oluşturduğumu hayal edelim. Kalemin suya girip çıkarkenki titreşim frekansı artarsa, daha seri bir şekilde girip çıkarsa dalgaların frekansı artmış olur. Frekans artarsa dalga boyu azalır. O zaman dalga boyunun artması için ne yapmam lazım? Bunu böyle daha aheste aheste suya sokup çıkarmam lazım. Yani frekansı azaltmam, periyodu arttırmam lazım. Yani bu kaynağın başladığı noktaya geri gelme süresini arttırmam lazım. Yani aheste aheste hareket ettirmem lazım ki dalga boyu büyüsün ki kırınım olayı gerçekleşsin gençler. Hocam iyi diyorsunuz, hoş diyorsunuz, güzel diyorsunuz da doğrusal dalgaların niye eğriselleştiğini açıklamıyorsunuz. Küçük yarıktan geçince eğriselleşir de niye? Lise müfredatında bunun cevabı anlatılmıyor gençler. Ben birazdan size anlatacağım ama bunu anlatmadan önce bir deney videosu izleyeceğiz. Buradaki bu kırınım olayının nasıl arttırılabileceği, nasıl azaltılabileceği, şimdi konuştuğumuz frekans, periyot cinsinden ya da yarık genişliği cinsinden incelendiği bir video izleyelim. Şu an ekranda bir dalga leğeni görüyorsunuz. Bir su birikintisi var. Şurada bir kaynak var. Kaynak doğrusal dalgalar üretiyorlar ve burada şu an çok geniş bir yarık var. Dalga boyuna göre geniş bir yarık var. Doğrusal dalgalar geniş yarıktan geçerse kırınım olayı gerçekleşmez. Doğrusal yollarına devam ederler. Şu an çok seçebiliyor musunuz bilmiyorum ama o doğrusallığı devam ettiğini görüyoruz. Bakın şu an yarık genişliğini azalttı. Yani artık bizim suyumuz şu küçük yarıktan geçecek. Dalga boyundan daha küçük hale geldiğini düşünüyoruz buranın. Dalga boyundan yarık genişliği daha küçükse kırınım olayı gerçekleşir. Eğrisellik gerçekleşir. Bakalım öyle olacak mı? İzlemeye devam edelim. Gördüğünüz gibi gençler şu an eğrisellik söz konusu. Yani şuradan doğrusal gelen dalgalar, ki şunu da hatırlatalım. Bu aydınlık çizgiler neyi temsil ediyordu? Bunlar dalga tepelerini temsil ediyorlardı. Karanlıklarda şu aralarda da dalga çukurları var. Doğrusal gelen bu dalgalar ne olmuşlar? Eğriselleşmişler. Bakın başka yönlere doğru dağılmaya, yayılmaya başlamışlar. Niye? Çünkü dalga boyu, su dalgalarının dalga boyu yarık genişliğine eşit ya da daha büyüktür diyebiliriz. Örneğin bu görüntüde aşağı yukarı bu ikisinin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Neden? E çünkü yarık genişliği şu an bu mesafe kadar. Dalga boyu da iki çizgi arası mesafeydi, iki tepe arası mesafeydi. Dalga boyu da şu arası, göz kararı, bunlar eşit. E, kırınım oluyor zaten, bunu görebiliyoruz. Peki şimdi bazı şeyleri değiştireceğiz. Bu kırınım olayının artmasını, azalmasını isteyeceğiz. Bakın yarık genişliğini daha da azaltıyor. Bunu bir tartışalım öncelikle. Kırınım olayının artmasını istiyorsam, eğriselleşmenin daha çok yayılmanın artmasını istiyorsam ya dalga boyunu arttıracağım ya da yarığı daha da küçülteceğim. Yani bu ikisi arasındaki fark büyüyecek gençler. Şu an yarığı daha da daralttı. E o zaman size anlattıklarıma göre bu eğriselleşmenin, kırınımın artması gerekiyor. Bakalım öyle oluyor mu?
Evet, dikkat ettiğinizde şu an eğriselleşmenin daha da arttığını söyleyebiliriz. Hocam nasıl anladınız? Yani şekil itibariyle zaten belli oluyor ve az önceki görüntüyü de hatırlarsak şöyle iki çizginin arasında yayılıyorlardı. Hatta görüntüye gelmişti o çizgiler. Şimdi ise bakın bu çizgiler buralara kadar kaymış durumda. Yani daha geniş alana yayılıyor. Kırınımın arttığını gösteriyor. Eğriselleşmenin arttığını gösteriyor. Yarık daha dar olduğu için bu etkiyi gözlemlememiz gayet doğal gençler. Bakın şu an yarıkları daha da genişletiyor. Kırınımın azaldığını göreceğiz. Düzleşme olduğunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi şu an daha doğrusal ilerliyorlar. Net bir şekilde görünüyor. Yarığı değiştirdik ve ne olduğunu gördük. Şimdi de dalga boyunu değiştirelim. Bu deneyi yapan hoca şimdi dalga kaynağıyla oynayacak gençler. Lambda eşittir dalgaların hızı bölü dalgaların frekansı. Eğer kaynağın çalışma frekansını azaltırsanız, yani suya girip çıkma sıklığını azaltırsanız dalga boyu artar. Dalga boyunun artması kırınımı arttırır. Yayılmanın daha şiddetli olmasını sağlar. Şimdi bunu değiştirecek. Kaynakla oynayacak. Orijinal hale getirdi. Yarık hala orijinal yerinde. Kaynağın frekansını azaltacak ve biz yayılmanın yani kırınımın arttığını göreceğiz. Şu an bununla oynuyor. Kaynak daha yavaş girip çıkıyor ve dolayısıyla yayılmanın arttığını, artık şuralara doğru da yayılma olduğunu anlayabilirsiniz gençler. Dalga boyunun arttığı da görülüyor zaten. Çizgiler arası mesafeler büyüdü. Eğer bunu terse çevirirse bakın dalga boyunu azalttı. Görüyor musunuz? Şurada durdurayım. Çizgiler arasındaki mesafe, tepeler arasındaki mesafe azaldı. Ne yapıyor o zaman şu an muhtemelen? Frekansı arttırıyor. Frekans artarsa dalga boyu azalır. Dalga boyu azalırsa, yani lambda ile W arasındaki yarık genişliği arasındaki fark azalırsa kırınım azalır gençler. Ve biz şu an daha doğrusal gittiğini, bakın şuralara dalgaların gitmediğini görüyoruz. Çünkü frekansı arttırıyor, dalga boyunu azaltıyor. Şimdi gelelim bu olayın asıl sebebine. Baştan uyarıyorum, bu müfredatta yok. Bunu bilmek zorunda değilsiniz. Ben sadece işi her zamanki gibi ezberden kurtarmak istiyorum. İşin mantığını anlamanızı istiyorum. Hatta ileride ışıkla ilgili aynı konu var. Kırınım olayı var. Eğer bunu anlatmazsam oradaki olayı hiçbir şekilde anlamazsınız. Direkt hoca söylüyorsa doğrudur mantığından ezberlemiş olursunuz. O yüzden müfredatta olmasa da bu kırınım olayının sebebini anlamanız önemli. Size burada bir prensip anlatacağım gençler. Huygens-Fresnel prensibi. Orijinal telaffuzu böyle ama bizim kahvehane telaffuzumuzda Huygens-Fresnel prensibi diyebiliriz. Bu arkadaşlar şunu diyorlar gençler. Doğrusal yayılma diye bir şey yok. Bütün su dalgaları dairesel yayılır diyorlar. Ama hocam biz su dalgalarının doğrusal yayıldığını görüyoruz, biliyoruz. Denizde görüyoruz örneğin. Bu kalemi suya sokup çıkarttığım zaman böyle çizgiler halinde yayıldıklarını görüyoruz. Huygens aslında şunu diyor. Sen parmağını suya sokup çıkarttığında, yani noktasal küçücük bir cisim olan parmağını suya sokup çıkarttığında dairesel dalgalar yayılıyor. Bu kalemi suya sokup çıkarttığında da doğrusal dalgalar yayılıyor. Ama bu kalem de zaten neredeyse sonsuz sayıda küçük noktalardan oluşuyor. Yani sanki burada bin tane parmak yan yana duruyormuş da o bin tane parmak aynı anda suya giriyormuş gibi oluyor diyor. Dolayısıyla senin kaleminin suya girmesi aslında düz bir çizgi oluşturmuyor. Bir sürü noktasal kaynağın suya girmesi gibi oluyor ve bir sürü aslında yan yana dairesel dalgalar oluşuyor.
Şu noktasal kaynak suya girdiğinde etrafına dairesel dalgalar yaymaya başlıyor. Bu noktasal kaynak dairesel dalgalar yayıyor. Bu arkadaş yayıyor. Bunların hepsi tek tek dairesel dalgalar yaymaya başlıyorlar. Bir animasyon üzerinden daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. O yüzden onun üzerinden göstereyim. Şimdi bakın bunlar doğrusal dalgalar ama işte Huygens diyor ki burada bir tane nokta var. Bu dairesel dalga yayıyor aslında. İyi de hocam o zaman dairesel dalgalar görürdük. Yine çizgiler doğrusal dalgalar görmezdik ki. Tekrar söylüyorum, bu noktalardan neredeyse sonsuz sayıda var. Her biri dairesel dalga yayarsa enteresan bir görüntü oluşur. Mesela bunun yanında şimdi bir tane daha nokta göreceksiniz. Onun yaydığı dairesele de dikkat edeceksiniz. Dikkat ederseniz şu an üç tane noktasal koydu. Şu arkadaş şu kırmızıyı yayıyor. Bu arkadaş bu kırmızıyı yayıyor. Bu arkadaş şu kırmızıyı yayıyor. Sayılarını daha da arttırırsam daha anlamlı bir şekil çıkacak ortaya. Bakın bunlardan bir sürüsünü yan yana düşünürseniz doğrusal dalganın niye gözlemlendiğini anlarsınız. Şuraya dikkat ediyor musunuz? Bakın şurası şu an düz bir çizgi gibi oldu. Buradaki bütün noktasal kaynaklar aynı ortamda aynı hızda dalgalar yayacaklar. Hepsi senkronize bir şekilde yayılacaklar. Dolayısıyla sizin gördüğünüz aslında şu siyah düz çizgi, doğrusal dalga dediğiniz şey bunların senkronize hareketinden başka bir şey değil. İşte bakın bir sonraki siyah çizgi, dalga tepesi aslında bu şekilde oluşuyor. Biz buna Huygens-Fresnel prensibi diyoruz ve bu kırınımı anlamamızda çok yardımcı oluyor. Hocam bunun kırınımla ne ilgisi var? Tamam, doğrusal dalgaların aslında ne olduğunu bize anlattınız ama kırınımla şöyle bir ilgisi var gençler. Bu arkadaşlar dümdüz gözüküyorlardı çünkü burada sonsuz sayıda nokta vardı. Fakat siz küçük bir aralığa geldiğinizde, yani sizin dalga boyunuza oranla küçük kalan bir yere geldiğinizde, sizin dalgalarınız daha büyük, küçücük bir yarıktan geçmeye çalışıyorsunuz. Artık sizin sonsuz sayıdaki noktasal kaynağınız yok. Niye? Çünkü belli küçük bir aralıktan geçen bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ile temsil edebileceğim noktanız kaldı. Şuradaki noktalar ne oldu? Buradaki noktalar engele takıldı. Bu arkadaşlar iptal, geçemiyorlar. Buradaki noktalar ne oldu? Bunlar da engele takıldı. Bunlar da geçemiyorlar. E, geçemesinler hocam. Geçemezlerse şu durum gerçekleşir gençler. Bakın şu nokta tamam şunu yaydı dairesel. Yanındaki bunu yaydı. Diğeri bunu yaydı. Burası yine düz çizgi gibi gözlemlenebilir. Tamam, güzel. Peki şu yanlar ne olacak? Bu yanların düz çizgi gibi gözükmesini sağlayacak nokta var mı? Yok. Şu nokta geçemedi ki, bu nokta olsaydı onun da düz gözükmesini sağlayacak. Veya burasının düz gözükmesini sağlayacak şu nokta artık geçemiyor. O yüzden kenarlarda eğrisellik belli olmaya başlar. Çünkü onların düz gözükmesini sağlayan noktalar geçemediler. Elimde yeteri kadar senkronize nokta yok. İşte biz buna kırınım diyoruz. Bakın buradaki resim çok güzel bir resim. Bunların ilerlemiş versiyonlarını görüyorsunuz. Örneğin şu yeşil çizgi yanında arkadaşları olmadığı için düzgün gözükemeyen eğrinin bir parçası. Şuradaki yeşil çizgi de aynı şekilde yanındaki arkadaşlar olmadığı için düzgün görünemeyen eğrinin parçası. Ama şu hala düz gözüküyor. Şekilden belli niye düz gözüktüğü. Bakın bunlar hala senkronize çalışıyorlar. Düz bir görüntü elde ediyorlar. Ama bu düzlük burada bozuluyor gençler. Aynı şekilde buranın da devamı olmadığı için eğrisellik belirgin hale geliyor. İşte kırınımın nedeni budur.
Hatta daha da iyi anlamanızı sağlayacak bir şey daha söyleyeyim. Kırınım etkisinin, yani bu eğriselleşmenin belirginleşmesi için ne yapmalısınız demiştim. Lambdanın çok büyük, yarık genişliğinin çok küçük olması lazım. Yani yarık genişliği ne kadar küçük olursa o kadar çok kırınım olur. Ne kadar çok nokta varsa o kadar çok düz gözüküyor bizim dalgalarımız. Nokta sayısı azaldıkça eğrisellik başlar. Örneğin şuradaki engeli ben şuraya taşısam, bu engel aslında burada olmuş olsa, burayı tamamen kapatsam, bu doğrusal gelen su dalgaları sadece şu küçücük aralıktan geçmeye çalışsa. Bakın siz ne yaptınız? Bunu da iptal ettiniz. Bu kaynağı da iptal ettiniz. Bunların hepsini iptal ettiniz. Elinizde kim kaldı? Elinizde sadece şu sarı arkadaş kaldı. Bu sarı arkadaş tek başına ne yayacak? Tabii ki tek başına suya parmağımı sokmuşum gibi dairesel dalgalar yayacak. Gördünüz mü? Burada hiç doğrusallık kalmadı. Tamamen dairesel oldu. Yarık biraz daha büyükken en azından bakın şurası düz gözüküyordu. Yarığı daha da küçülttüğümde o düzlük de gitti. Elimde full dairesel bir şekil kaldı. O yüzden yarık küçüldükçe kırınım etkisi artıyor gençler. Çünkü elinizdeki noktasal kaynak sayısı azalıyor. Bakın bu prensibi boşuna anlatmadım. Işıktaki kırınımda da bu bana çok lazım olacak. O konuya geldiğim zaman buraya referans vereceğim. Sakın bu dediklerimi o yüzden unutmayın. X, Y ve Z bölgelerinden oluşan derinliği sabit bir dalga leğeninde X bölgesinde üretilen lambda dalga boyu doğrusal su dalgalarının yarık aralıkları W bir ve W iki olan engellerden geçiş şekildeki gibidir. Buna göre dalga boyu ve yarıkların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi bakın burada doğrusal bir dalga kaynağımız var. Suya girip çıkan bir cetvel gibi düşünün. Doğrusal dalgalar oluşturuyor. Burada bir yarıktan geçiyor ama doğrusallık bozuluyor mu? Hayır, bu arkadaşlar dümdüz yollarına devam ediyorlar. Herhangi bir yayılma, dağılma yok. Demek ki kırınım olayı gerçekleşmemiş. Demek ki bu yarık çok geniş. Yani hala doğrusal gözükmeyi sağlayan burada noktasal kaynaklar var diyebiliriz Huygens prensibini düşünerek. Yani kesinlikle lambda küçüktür W bir diyebilirim. Çünkü kırınım yok. Hocam bunların boyları niye kısaldı? Az önce söylemiştim, tekrar söylüyorum. Buralar engellere takıldı. Buralar geçemedi. Peki ikinci engelde ne olmuş? Doğrusal yine geldik. Engelden geçince eğriselleşmişiz. Yani kırınım olmuş. Bu da nasıl mümkün olabilir? Su dalgalarının boyunun yarıktan büyük olmasıyla mümkündür gençler. Sorumun cevabı W bir büyüktür lambda, o da büyüktür W iki olacaktır. Bu soru üzerinden küçük bir konu anlatımı daha yapayım. Size bir soru tipini daha anlatmış olayım gençler. Bazı sorularda bu üç ortamdaki dalgaların özelliklerini karşılaştırmanızı ister. Örneğin frekanslarını sorar. X bölgesindeki su dalgalarının frekansı, Y'dekinin, Z'dekinin frekanslarını sorar. Bu aslında bir T Y T sorusu olur. Çünkü ister kırınıma uğrasın, ister uğramasın bu bölgedeki dalgalar, bu bölgedeki dalgalar, bu bölgedeki dalgalar hepsi şu kaynak tarafından oluşturuldu. Dalgaların frekansı ya da periyodu kaynağa bağlıdır. Hepsi aynı kaynak tarafından oluşturulduğu için kaynağın çalışma frekansı da değişmiyorsa tabii ki üç bölgedeki su dalgalarının da frekansı birbirine eşittir gençler. Dalga leğeninin derinliği de sabitse, yani şu ortamda derinlik artmıyorsa, derinlik azalmıyorsa, derinlik sabitse Diyebiliriz ki su dalgalarının hızları da sabittir. Hızları da eşittir. X bölgesindeki dalgaların hızı V ise Y'de de V'dir, Z'de de V'dir. O zaman ben dalga boyu hakkında da fikir yürütebilirim. Çünkü dalga boyu eşittir dalgaların hızı bölü frekans. Frekanslar eşit, hızlar eşit. O zaman dalga boyları da eşittir. Yani şuradaki iki çizgi arasındaki mesafe lambda ise burada da lambda vardır. Şurada da lambda vardır diyebiliriz gençler. Ama tekrar söylüyorum, derinliğin sabit olduğu, kaynak frekansının sabit olduğunu söyleme şartıyla dalga boyunun aynı kalacağını söyleyebiliriz. Derinliği sabit bir dalga leğeninde doğrusal dalga kaynağının ürettiği lambda dalga boylu su dalgalarının yarık aralığı W olan engeller arasından geçişi şekildeki gibidir. Hangileri tek başına yapılırsa kırınım olayı gerçekleşebilir. Şu an kırınım var mı? Yok. Doğrusal gelmişler, doğrusal gidiyorlar. Kırınım için eğriselleşme lazım. Eğriselleşme için dalga boyunun yarık genişliğine en azından eşit ya da büyük olması lazım. Şu an kırınım olmadığına göre mevcut durum için ne yazabilirim? Dalga boyumun küçük olduğunu söyleyebilirim. O zaman iki şartım var. Ya yarığı küçülteceğim, W azalacak ya da dalga boyu artacak. Kırınım olayının gerçekleşmesini soruyorsa bir olmaz, büyütülmesi olmaz, küçültülmesi lazım. Dalga kaynağının frekansının azaltılması lambda eşittir hız bölü frekans. Frekansı azaltırsam hızın sabit olduğunu düşünüyorum. Çünkü derinliği sabit bir dalga leğeni. Burada bir değişiklik yok. O zaman lambda artar. E lambdanın artması kırınım olayının gerçekleşmesini sağlayabilir. Leğene bir miktar su eklenmesi. Leğene su eklerseniz derinlik artar. Derinlik artarsa hız artar gençler. Formülümüzü tekrar düşünelim. Hız bölü frekanstan. Bu sefer de frekansın sabit olduğunu düşüneceğim. Frekans aynı olacak. Kaynak hep aynı çalışıyor kabul edeceğim. Hızım artarsa dalga boyum artar. E dalga boyumun artması işime gelir. O zaman bu da olur. Sorumuzun cevabı iki ve üç olmalı. Derinliği sabit bir dalga leğeni doğrusal dalga kaynağının ürettiği su dalgaları iki engelin arasından şekildeki gibi bükülerek geçmektedir. Yani kırınım olmaktadır. Kırınım deseninin oluşmasında hangilerinin etkisi yoktur demiş. Kırınım deseninin olması için lambda büyük eşit W olmalı. Lambdanın olmasında hızın etkisi vardır, frekansın etkisi vardır ya da aynı formülü hız çarpı periyot olarak da yazıp periyodun da etkisi olduğunu söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki hız, buradaki frekans, buradaki periyot, buradaki yarık genişliği, bunların hepsi bu olayın gerçekleşmesinde söz sahibidir. Dalgaların frekansı var mı? Evet, dalgaların frekansı dalga boyunu etkiler. Dalga boyunu etkilediği anda da kırınım olayını etkiler. Dalga leğenindeki su derinliği, dalga leğenindeki su derinliği gençler buradaki hızı etkiler. O da dalga boyunu etkiler. O da kırınımı etkiler. Dalga kaynağı ile engeller arasındaki uzaklık. Dalga kaynağım burada, engeller burada. Şu mesafenin buraya L diyelim örneğin. L'nin büyük olması, küçük olması bir şey etkiler mi? Hayır, etkilemez. Yani bu dalga kaynağı biraz daha uzakta çalışsaydı doğrusal gelen dalgalar yorulacaklar mı? Hayır, öyle bir şey yok. Hız değişmez, frekans değişmez, periyot değişmez, dalga boyu değişmez, e, yarık genişliği değişmez. E, o zaman üçün hiçbir önemi yok. Sorumuzun cevabı yalnız üçtür gençler. Kırınım olayını böylece anlamış olduk. Hemen peşinden su dalgalarında girişime bakacağız. Takıldığınız yerler varsa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.